Size bu akşam bir sürprizimiz var. Bize bir misafir gelmiş. Metehan'ın arkadaşı Asi Lina gelmiş Metehan'la oynamaya. Hoş geldin Asi.
Hoş bulduk.
Metehan'la oyun mu oynayacaksınız bu akşam? Ne oynayacaksınız? Marketçilik mi? Eşekçilik mi? Doktorculuk mu?
Doktorculuk.
Ay, doktorculuk mu oynayacaksınız Metehan? Asi geldiği için mutlu musun anneciğim? Bak Metehan şu anda saklanacak galiba senden Asi.
Bence saklambaç oynayalım.
Metehan saklambaç oynamak istiyor galiba. Metehan ne oynamak istiyorsun?
Ben sayıyorum.
Söyle ablana. Bak As Asi sayıyor.
Bir, iki, üç, ona kadar.
Asi sayıyor. Sen say- On, evet Asi şimdi ona kadar sayacak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ve Metehan saklanacak. Saklan Metehan, saklan. Saklan hadi, hemen saklanmalısın. Aa!
Buldum.
Süre bitti ama Metehan saklanamadı.
Bu sefer on dokuza kadar sayacağım.
Tamam Asi, hadi bu sefer on dokuza kadar saysın.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi,
Metehan o koltuğun oraya saklan. Geç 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 Metehan. İstersen bu koltuğun buraya saklan. Gel buraya saklan. Çön buraya, çök.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Çök çök buraya çök. Çök oraya Metehan, saklan. Metehan saklan saklan, yere saklan. Otur anneciğim yere.
Aa, buldum.
Aa, Metehan yine <laughs> saklanamadı. Metehan neden saklanmıyorsun?
Bu sefer üçe kadar sayacağım öyle.
Metehan hadi.
Bir,
İki, saklan çabuk. Metehan sayıyor Asi şu anda. Gel sen saklan.
iki,
Metehan saklanmak istemiyor galiba. Metehan o zaman sen koltuğa yaslan. Buraya yaslan koltuğa.
dur.
Koltuğa say, tamam mı?
Ümit bir dur. Öylesin.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Metehan Asi nerede?
Be!
Aa!
Söyledim.
<laughs> Metehan hemen buldu Asi'yi ya. Çünkü Metehan çok kısa saydı. Asi'nin saklanmaya vakti olamadı.
Metehan kapat. On, ona kadar.
Ona kadar say Metehan. Bir, iki, üç.
Kapat.
Saysana Metehan, kapat gözlerini, kapat. Dört, beş, altı. Hadi bul bakalım, bul bakalım, bul.
Sobe.
<laughs> Metehan buldu.
Hadi say Metehan say.
Evet, bu oyun aslında dışarıda daha güzel oynanır. Bence bunu yarın kapının önünde oynayalım. Şimdi evin içerisinde oynayabileceğimiz başka bir oyun oynayalım Asi, tamam mı? Mesela ne oynatabiliriz Metehan'a evin içinde?
Hmm.
Bak burada.
Bence evin içinde oyuncakları dağıtıp toplama videosu yapabiliriz.
Evet, oyuncakları dağıtıp toplama oyunu oynayalım.
Tamam, oyuncakları dağıtalım.
Evet, evet. Metehan oyuncaklarını dağıtacağız. Sonra da toplayacağız. Ee, hepsini dağıtıyor Asi. Aa, Ay bu evin hali ne böyle? Metehan ne kadar dağındı odan. Bak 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 bak. Bak eyvah eyvah. Eyvah onlar da geldi.
Hey üzüm.
Ay evet üzüm. Bunları bak buraya koyuyoruz. Bunlar manav oyuncakları. Metehan sen hangi oyuncağı aldın bakayım eline? Göster bakayım. Aa, Metehan en sevdiği arabayı almış yine eline. Asi sen, sen de ambulansla mı oynuyorsun? Neler varmış yatağın içinde? Bir de yatağın içine girsin bakalım Asi. Aa, yatağın içerisinde küpleri var. Kapısı çıkmış değil mi Asi? Onun Metehan'ın kapağını çıkartmış oynarken. Sen tak ablacığım onu. Metehan sen ne yapıyorsun? Ay bu oda nasıl toplanacak? Metehan. Birazdan bunları toplama oyunu oynayalım biz en iyisi, olur mu? Sen ne yapıyorsun orada bakayım? Metehan perdenin altında sürüyor arabalarını.
Takamadım.
Takamadın mı? Bakalım nasıl takabiliriz bunu? Kırılmış mı çıkmış mı? Öncelikle ona bakmamız lazım.
Çıkmış. Çıkmış.
Çıkmış. O zaman bunu babasına taktıralım birazdan, tamam mı? Onu bence kenarıya koyalım şimdi. Daha sonra babasına taktıralım, olur mu?
Dur takacağım ben şimdi bunu.
Belki de sen takabilirsin. Dene bakalım. Oluyor mu?
Al.
Galiba olmak üzere. Asi başaracak galiba.
Hayır olmayacak.
Olmadı. Onu babasına taktıralım. Tamam. O zaman başka bir oyun oynayın.
Götüreyim. Hayır ben bunu şey.
Aa, Metehan yine şapkasını buldu. Bak bebeğin şapkasını buldu.
Siz burada bekleyin ben.
Tamam, sen tak da gel. Metehan şimdi Asi ambulansın kapısını babana taktırıp gelecek, tamam mı? Sonra da oynamaya devam edersiniz. Metehan Asi gelene kadar saklan, seni bulamasın. Hadi perdenin arkasına saklan Metehan. Metehan perdenin arkasına saklan. Koş, koş perdenin arkasına gir.
Serdar abi taktı.
Hadi koş perdenin arkasına saklan, buraya gir. Perdenin arkasına saklan. Asi bulamasın seni.
Metehan'ı gördüm. Tabii.
Ya son anda yakalandı ya Metehan. Tam saklanıyordu. Son anda yakalandı. Saklan Metehan, saklan.
Metehan'ı görüyorum perdenin arkasında.
Evet. Perdenin arkası. Hayır yok, gitti Metehan, yok.
Hayır Metehan perdenin arkasında.
Metehan yok, gitti. Nerede hani?
Burada.
Aa! Ya ikisi de perdenin arkasına girdi. Metehan C söbelendin. Söbelendi Metehan. Metehan hadi gel bakalım. Şimdi oturun Asi ablayla. Böyle güzel yerde oyun oynayın, tamam mı? Aa bak ördeği sokuyor Asi abla ambulansın kasasına.
Hasta oldu ördek.
Ördek hasta mı oldu Asi?
Evet.
Neyi varmış? Üşütmüş mü?
Hayır bilmiyoruz. Hastaneye götürüyoruz.
Bilmiyoruz. Hastanede öğreneceğiz bakalım.
Oy, evet acil durum var. Kaçılın. Kaçılın yoldan, acil durum. Metehan hala perdenin arkasında mısın? Bakayım sen ne sürüyorsun? Aa, herkes bir telden çalıyor şu anda. Herkes ayrı ayrı oynuyor. Bak burada Asi oynuyor. Burada da Metehan oynuyor. O zaman ben de gidiyorum. Sizi baş başa bırakıyorum. Metehan, bana öpücük atar mısın? Bana öpücük atar mısın anneciğim? Oh, hoşça kalın. Asi sen de bana bir öpücük at. Ah canlarım benim.